Kediler ile uzaylılar arasında ilişki var mı? Aralarındaki frekans çözülebilir mi? Kediler üzerine birçok efsane, hikaye ve teori üretilmiştir. Ancak son yıllarda ortaya çıkan en ilgi çekici iddialardan biri, kediler ile uzaylılar arasında bir tür ilişki olabileceğidir. Peki bu iddiaların temelinde ne yatıyor? Kedilerle uzaylılar arasında gerçekten bir frekans bağlantısı kurulabilir mi? Bilimsel verilere ve tuhaf araştırmalara göz atarak bu sorulara şaşırtıcı yanıtlar arayacağız. Kediler antik uygarlıklardan bu yana gizemli varlıklar olarak görülmektedir. Mısırlılar kedileri kutsal kabul etmiş ve tanrılarla iletişim kurmasında bir aracı olarak görmüştür. Bilim kurgu dünyasında ise kediler bazen uzaylıların dünyadaki temsilcisi ya da antenleri olarak anlatılır. Bazı komplo teorisyenleri kedilerin uzaylılarla telepatik bir bağa sahip olabileceğini iddia eder. Kedilerin ultrasonik duyuları. Kediler insanlardan çok daha geniş bir frekans aralığında sesleri duyar. İnsanlar 20 Hz ila 20.000 Hz aralığında sesleri algılarken, kediler 5 Hz'den 79.000 Hz'e kadar olan frekansları duyabilir. Bu, kedilerin radyo veya elektromanyetik frekansları algılayabilecekleri konusunda bazı bilim insanlarını düşünmeye itmiştir. Uzaylı gözlemlerinde kediler 2014 yılında Rusya'da yapılan bir UFO gözlemi sırasında olay yerinde birden fazla kedi olduğu ve kedilerin UFO'ya dikkatlice bakarak hareket ettikleri rapor edilmiştir. Benzer olaylar ABD, İngiltere ve Japonya'da da gözlenmiştir. Manyetik alan hassasiyetleri. Bazı deneyler, kedilerin elektriksel ve manyetik alan değişikliklerine karşı hassas davranışlar sergilediğini gösteriyor. NASA'nın 2022'de yayınladığı bir makalede, kedilerin uzay ortamında stres seviyesinin ölçülmesinde biyolojik sensör olarak kullanılabileceği vurgulanmıştır. Beyin dalga frekansları, kedilerde yapılan EEG, elektroensefalografi incelemeleri, kedilerin alfa, beta ve teta dalgalarını insanlardan farklı şekillerde ürettiğini ortaya koymuştur. Özellikle kedinin rahatlamış olduğu durumda, frekanslarının çevresel elektromanyetik alanlarla eşleşme potansiyeli olduğu gözlenmiştir. Kuantum dolanıklık ve kediler 2020 yılında yayınlanan bir fizik çalışmasında, kedilerin hareketlerinin çevresel kuantum dolanık parçacıklarla teorik olarak senkronize olabileceği ileri sürülmüştür. Elbette bu henüz tartışmalı ve kanıtlanmamış bir iddiadır. Bilimsel veriler tam olarak kedilerle uzaylılar arasında frekans tabanlı bir iletişimin varlığını kanıtlamasa da, kedilerin doğaüstü yetenekleri ve frekans algısı onları ilginç birer araştırma nesnesi haline getiriyor. Özellikle SETI projesinde uzaydan gelen radyo sinyalleri incelenirken, bazı bilim insanları hayvanların davranışlarını gözlemlemenin ilgi çekici sonuçlar doğurabileceğini belirtiyor.
Kediler ile uzaylılar arasındaki olası ilişkiler ve çözülmeye çalışılan frekanslar halen gizemini korusa da, kediler bilimin ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan varlıklar olarak karşımızda duruyor. Kim bilir, belki de bir gün kedilerin uzay frekanslarını çözdüğümüzde evrende yalnız olmadığımızı anlarız.